Ya sırf dışarı çıkayım, hava alayım, değişiklik olur diye bunların davetini kabul ettik de çocukları gibi peşinde dolanıyorum arkadaş. Hayır, madem bakamayacaksınız niye çağırdınız?
Kanka şurada bir fotoğrafımızı çeksene ya.
Ha, tripod olarak çağırmışlar. Çekiyorum, çekiyorum. Ah, 48 tane çektim.
Hadi geç, biz de seni çekelim.
Geç biz de seni mi çekelim? Al böyle çek. Ben yanıma birini koyarım. <laughs> Neyse geç hadi geç şöyle otur. Ha bir de yan yana mı oturacaksınız? Böyle beni iyice dışlayın, tamam mı? Hatta ben gideyim şu arka masada oturayım, rahatsız etmeyeyim sizi. Hatta gideyim kasada oturayım ben ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum daha iyi hissediyorum ha. <laughs> Pardon. <laughs> Bak bak bir de kulaktan kulağa konuşuyorlar. Benden mi bahsediyorlar la acaba? Heh, tartışın bir de. Allah'ın toksikleri. Yiyin birbirinize.
Kanka sen söyle, haklı değil miyim ya?
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar haklı değilsin ki. Haklısın dersem birbirini gösteren Mahmut Tuncer'le İbrahim Tatlıses'in cehennem versiyonu oluruz. O derece haksızsın. Ama sırf arkadaşımsın diye haklısın diyeceğiz. Ne yapalım? Aha yine diş çekiyor. Oğlum bir şey konuşuyoruz ama ya. Hayır az önce tartışıyordunuz. Niye öpüyorum ki şimdi? O değil de buranın tavanı ne güzelmiş la. Bak hala mıç mıç. Aa, Kaan Güngör stand-up'a başlıyormuş. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum güreşiyorsunuz sandım. O nasıl bir sarılmak? Aynen aynen. Böyle sımsıkı tut kaçmasın. <laughs> Şöyle biraz cüzdanı kurcalıyormuş gibi yapıp vakit kazanayım da hesabı bana ödetmesinler. Sonuçta kız arkadaşıyla gelen o. Aa ödedin mi? Ama ben ödeyecektim ya. Oğlum bari burada bırakın birbirinizi lan. Ne yapacak kız, kapıyı açıp atlayacak. Allah'ım ya Rabbim ya. Bitti mi? Bitti mi? Bakacağım bak ha.